Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde Soğuk Savaş yıllarında Türkiye konusunu işleyeceğiz. Ardından bir sonraki videomuzda Soğuk Savaş yıllarında dünya ve dünyadaki bazı gelişmeler işlenecek. Daha sonra da şu ana kadar çağdaş Türk ve dünya tarihiyle ilgili işlediğimiz konularla ilgili yine Ö S Y M tarafından farklı senelerde yapılmış olan sınavlardan seçtiğim soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Onlar bittikten sonra yumuşama detant dönemi ve küreselleşen dünya ile ilgili yine kısa bir özet, arkasından yine çıkmış soruların çözümünü gerçekleştireceğim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, Soğuk Savaş dönemi Türk dış politikası, Türkiye'nin Avrupa Konseyi'ne girişi sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz. Yani hepinizin bildiği gibi askeri nitelikli olmayan bu pakta Türkiye, Batı ile siyasi ve ekonomik işbirliğini geliştirmek amacıyla katılmıştır. Burada en önemli konu arkadaşlar Türkiye'nin NATO'ya girişidir. Daha önce de bahsetmiştim. Türkiye NATO'ya ilk müracaatını Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinde gerçekleştirmiştir. Ağustos bin dokuz yüz ellide ise ikinci kez başvurmuştur. Özellikle Sovyetler Birliği'nden çekinen İngiltere, Türkiye'nin üyeliğine karşı çıkmıştır. Kore Savaşı için Birleşmiş Milletler'in asker teklifine olumlu yanıt veren Türkiye'nin gönderdiği birliklerin savaşta başarılı olması Türkiye'nin NATO'ya girişi ile ilgili itirazları azaltmıştır. Yani burada Ö S Y M'nin soru mantığına göre düşündüğümüzde arkadaşlar, daha önce de ifade etmiştim. Türkiye Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye olduğu için Kore'ye asker göndermiştir. Türkiye NATO'ya girebilmek amacıyla Kore'ye asker göndermiştir. Ayrıca Türkiye'nin NATO'ya girmek istemesinin temel nedeni Sovyetler Birliği'nin Türkiye üzerine baskı kurarak Türkiye'den bir takım taleplerde bulunmasıdır. Özellikle NATO bu dönemde komünizmin ve Sovyetler Birliği'nin yayılmasını engellemek istediği için Rusya'ya yakın bir yere üs kurmaya ihtiyaç duymaktadır. Ki bu durum Türkiye'ye olan ilgiyi artırmıştır. bin dokuz yüz elli iki yılında Kore'de gösterdiği başarı nedeniyle Türkiye NATO'ya dahil edilmiştir. Aynı tarihte Yunanistan da bu ittifaka dahil edilecektir. Evet, örnek sorularımız var. İkinci Dünya Savaşı sonrasında denge politikası izleyen Türkiye, savaş sonrasında batılı müttefik devletler safında yer almaya çalışmıştır. Türkiye'nin böyle bir çaba içerisine girmesine yol açan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Sovyetler Birliği'nin Türkiye'den toprak talep etmesi arkadaşlar. Yani Kars'ı, Ardahan istiyor, Boğazlar'da üst talebi var. Stalin o dönemde Türkiye üzerine müthiş bir baskı kurmuştur. Türkiye NATO'ya girmek suretiyle kendisini bu baskıdan kurtaracaktır. Kore'ye uluslararası bir güç gönderilmesi kararlaştırıldığında ilk asker göndermeye karar veren birkaç ülkeden biri de Türkiye olmuştur. Dönem arkadaşlar Demokrat Parti Adnan Menderes dönemidir. Türkiye'nin bu tutumu ittifaklarından hangilerine girişini kolaylaştırmıştır? Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Kuzey Atlantik Paktı olacaktır. Evet, gelelim Balkan Paktı'na. Yunanistan, Yugoslavya ve Türkiye arasında bin dokuz yüz elli üç tarihinde kurulmuştur. Yugoslavya, Stalin'in ölmesi, Yunanistan ise Kıbrıs sorunu nedeniyle pakttan ayrılmıştır. Daha önce de ifade etmiştim. Ö S Y M'nin sorularının birçoğunda arkadaşlar Balkan Paktı ifadesi kullanılıyor. Fakat kastedilen Balkan Antantı. Yani bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan Balkan Antantı kastedilmektedir. O yüzden tarihlere dikkat etmemiz gerekmektedir. Atatürk dönemi deniyor ve şıklarda Balkan Paktı varsa bilin ki arkadaşlar orada kastedilen Balkan Antantı'dır. Evet, gelelim arkadaşlar Bağdat Paktı'na.
Diğer adı CENTO, bin dokuz yüz elli beş yılında kurulmuştur. Mısır, İngiliz ve Arap-İsrail çatışmalarıyla oluşan güvenlik sorunları nedeniyle Türkiye ve Irak arasında bin dokuz yüz elli beşte paktın temeli atılmıştır. Şimdi o dönemde arkadaşlar Mısır'ın başında Cemal Abdülnasır bulunmaktadır. Önemli bir Arap milliyetçisidir ve Süveyş kanalını millileştirmiştir. Bu durum İngiltere, Fransa ve İsrail gibi devletlerin Mısır üzerine baskı kurmasına neden olacaktır. Bunu zaten ilerleyen süreçte göreceğiz arkadaşlar. Aynı yıl pakta İngiltere, İran ve Pakistan da dahil olmuştur. Irak bin dokuz yüz elli sekiz yılında rejiminin değişmesi nedeniyle bu pakttan ayrılmıştır. Bu gelişmeden sonra paktın merkezi Ankara ve ismi CENTO Merkezi Anlaşma Örgütü olmuştur. İran ve Pakistan'ın da çekilmesiyle bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bu pakt fiilen son bulmuştur. Ki zaten bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında dünyada çok önemli gelişmeler yaşanacaktır. En başta arkadaşlar işte Rusya'nın Afganistan'a saldırması, İran'da Ayetullah Hümeyni tarafından bir İslam devriminin gerçekleştirilmesi, yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı dünya tarihi açısından önemli bir yıldır. Evet, Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de siyaset konusuna gelecek olursak, daha demokratik bir anayasa ve parti programı için C H P idaresine Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan tarafından dörtlü bir takrir verilmiştir. Bu isimler önemlidir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimince dörtlü takriri kabul edilmeyen eski C H P'liler ayrılmak suretiyle Demokrat Parti'yi kurmuşlardır. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Çok partili sisteme geçiş aşamasında aslında ilk kurulan parti arkadaşlar, daha önce de ifade etmiştim, Milli Kalkınma Partisi'dir. bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuştur. Kurucusu Nuri Demirağ'dır. Dikkat ederseniz Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı yılı Ocak ayında kurulacaktır. İlk çok partili seçimler olan bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde oylar açıktan atılmış ve gizli sayılmıştır. Genelde bu şu şekilde ifade edilir. Açık oy, gizli tasnif.
Bu yöntemi uygulayan Cumhuriyet Halk Partisi biraz da katakulle ile arkadaşlar yüzde elli beş oy almak suretiyle iktidarda kalmaya devam etmiştir. Fakat Demokrat Parti de arkadaşlar e, bayağı bir milletvekili çıkarmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Haziran bin dokuz yüz kırk beşte dörtlü takrir olarak bilinen önergeyi imzalayan ve sonraki süreçte Demokrat Parti'yi kuran devlet adamlarından biri değildir? Evet, Celal Baya, Bayar, Mehmet Fuat Köprülü, Refik Koraltan, Adnan Menderes arkadaşlar. Parti kuranlar bunlardır. Hasan Polatkan Demokrat Parti'nin bakanlarından biridir. Adnan Menderes'le birlikte Yassıada'da idam edilecektir. Evet, gizli oy açık sayım yönteminin uygulandığı bin dokuz yüz elli seçimleriyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı son bulmuştur. Yani burada normal bir sistem uygulanıyor. Yani normalde de oylar biliyorsunuz, yani gizli atılır, açıktan sayılır arkadaşlar. kırk altıda tam tersi yapılmıştı. Yine bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk kez e, tek dereceli seçim sistemi uygulanmıştır. Yani halk milletvekillerini doğrudan seçmiştir. Evet, bin dokuz yüz elli seçimleri ile birlikte bin dokuz yüz yirmi üçten beri devam eden yirmi yedi yıllık tek parti iktidarına son verilmiştir. Celal Bayar Cumhurbaşkanı, Adnan Menderes ise Başbakan olmuştur. Uyguladığı sosyal politikalar, yani ücretli hafta sonu tatili, sendikal haklar, genel af gibi bin dokuz yüz kırk yedide başlayan A B D yardımları, özellikle Truman yardımları arkadaşlar, daha sonra Marshall yardımları, İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomik zararlarının azalması gibi faktörler Demokrat Parti'nin elini güçlendirmiştir. Ve bin dokuz yüz elli dört seçimlerinde yüzde elli sekiz oy almıştır. bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde ise oy oranı yüzde elli sekizden yüzde kırk sekize gerilemiştir. Fakat buna rağmen yine iktidarda kalmaya devam etmiştir. Evet arkadaşlar, ekonomiye gelecek olursak Cumhuriyet Halk Partisi hükümeti yedi Eylül bin dokuz yüz kırk yedi kararları ile devalüasyona giderek ithalatı kolaylaştırmış. Yani paramızın değeri arkadaşlar e, azaltılıyor ve bankaların altın satmasına izin vermiştir. Bu kararlar Türkiye'de liberal ekonomiye geçişin ilk adımı olmuştur. Demokrat Parti iktidarının ilk yıllarında Marshall yardımıyla tarım gelişen en önemli sektör olacaktır. Büyümenin arttığı bu dönemde yabancı yatırımları teşvik için çıkarılan yasadan istenilen sonuç alınamamıştır.
Sermaye yetersizliği ve özel yatırımcının isteksizliği beklenen özelleştirmeyi engellemiştir. Ekonomideki bahar havası bin dokuz yüz elli dörtten itibaren bozulmaya başlamıştır. Yine kuraklık, ithalat ve dövize getirilen bir takım sınırlamalar büyümeyi düşürmüştür. Bunun üzerine hükümet zor duruma düşünce bin dokuz yüz elli sekiz yılında I M F ile anlaşmak zorunda kalmıştır. Yani I M F'den ilk kez borç alan hükümet Adnan Menderes hükümetidir. Ayrıca bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden kalan borcun son taksiti ödenmiştir. Türkiye'de bin dokuz yüz altmıştan itibaren planlı ve hızlı kalkınmayı hedefleyen yeni bir ekonomi anlayışı benimsenmiştir. Bu anlayış çerçevesinde devletin ekonomik, sosyal ve kültürel amaçlarının belirlenmesinde hükümete danışmanlık yapmak ve belirlenen amaçlar için ön çalışmalarda bulunmak üzere aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? Bakın bin dokuz yüz altmıştan itibaren deniyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında arkadaşlar Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Evet, gelelim o yıllarda Türkiye'de sosyal ve kültürel hayata. Refah seviyesinin yükselmesi tüketimi artırmıştır. Tarımda makineleşme, köyden kente göçe, kentleşmeye, alt ve üst yapı sorunlarına, konut ihtiyacına yol açmış. Geniş aileler yerini yavaş yavaş çekirdek ailelere bırakmaya başlamıştır. Müzikte caz ve rock and roll Türkiye'yi etkisi altına almıştır. Ki hepinizin bildiği gibi arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde Elvis Presley yani fırtınası esmektedir. Ki Türkiye gibi ülkelerin bundan etkilenmemesi mümkün değildir. Yine bu dönemin ünlü sesleri Zeki Müren'dir ki sanat güneşi olarak isimlendirilir. Müzeyyen Senar'dır ve Neşet Ertaş'tır. Neşet Ertaş arkadaşlar Bozkır'ın tezenesi olarak bilinir. Sinemada Hollywood'un etkileri görülmüştür. Ki bizde biliyorsunuz Yeşilçam sineması arkadaşlar e, gelişiyor. Edebiyatta garip akımı, ikinci yeniler, Hisarcılar ön plana çıkmıştır. Sağlıkta verem başta olmak üzere salgın hastalıklarla mücadele bir milli dava olarak kabul edilmiş ve bu alanda önemli yatırımlar gerçekleştirilmiştir. Evet, böylece arkadaşlar bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum.